Primarul sectorului trei din București, Robert Negoiță, dosarele penale și acuzațiile introducere. Robert Negoiță este primarul sectorului trei din București, din anul două mii doisprezece și unul dintre numele cunoscute ale Partidului Social Democrat P S D. În vârstă de cincizeci și patru de ani, el se află la al patrulea mandat consecutiv, fiind reales în anul două mii douăzeci și patru. De-a lungul carierei sale politice, numele lui Robert Negoiță a fost asociat cu mai multe dosare penale, anchete și controverse publice investigate de instituțiile statului român. Cel mai recent, în februarie două mii douăzeci și șase, procurorii au deschis un nou dosar pentru abuz în serviciu. Instanța a dispus măsura controlului judiciar, o cauțiune de opt sute de mii de lei și suspendarea temporară din funcția de primar. Robert Negoiță respinge acuzațiile și afirmă că situația va fi clarificată pe cale legală. Acest material prezintă în ordine cronologică principalele dosare penale și acuzații formulate împotriva lui Robert Negoiță, exclusiv pe baza informațiilor apărute în presa românească de referință și în documente oficiale. Notă privind prezumția de nevinovăție. Până în prezent, Robert Negoiță nu a fost condamnat definitiv în niciun dosar penal. Toate persoanele menționate beneficiază de prezumția de nevinovăție. două mii zece. Audiere ca martor într-un dosar de trafic de minori. În anul două mii zece, numele lui Robert Negoiță apare într-un dosar D I C O T privind traficul de minori legat de exploatarea unor manechine minore. Unele victime au declarat că ar fi fost constrânse să întrețină relații cu persoane influente pentru a obține avantaje în concursuri de frumusețe, iar printre numele menționate s-a aflat și cel al lui Negoiță. Procurorii l-au audiat însă exclusiv în calitate de martor. Nu a fost pus sub acuzare și nu i-a fost imputată nicio faptă penală. două mii șaisprezece până la două mii douăzeci, dosarul presupuse evaziuni fiscale privind T V A. În anul două mii șaisprezece, D N A a început urmărirea penală față de Robert Negoiță pentru presupusă evaziune fiscală. Ancheta viza perioada două mii cinci până la două mii nouă, când acesta ar fi construit mai multe ansambluri rezidențiale și ar fi vândut aproximativ o mie două sute cincizeci de apartamente fără plata T V A, prejudiciul estimat fiind de peste șaptezeci și șapte de milioane de lei. După aproape patru ani de investigații, în februarie două mii douăzeci, D N A a clasat dosarul. Procurorii au concluzionat că nu existau elementele constitutive ale infracțiunii și că nu a existat intenția de ascundere a veniturilor. două mii douăzeci și unu, accidentul de muncă de la șantierul Bibliotecii Naționale.
În august două mii douăzeci și unu, doi muncitori au murit și alți patru au fost răniți pe șantierul Bibliotecii Naționale din București. Lucrările erau executate de compania Algorithm Residential S trei, aflată în subordinea primăriei sectorului trei. Robert Negoiță a fost audiat ca suspect, însă procurorii nu au formulat acuzații directe împotriva sa. În iunie două mii douăzeci și patru, doar conducerea companiei și șeful de șantier au fost trimiși în judecată. două mii douăzeci și doi, dosarul salubrizării din sectorul trei. În februarie două mii douăzeci și doi, D N A a deschis un dosar pentru abuz în serviciu privind contractele de salubrizare din sectorul trei. Ancheta vizează zeci de acte adiționale semnate între anii două mii și două mii optsprezece cu compania Rosal, prin care contractele ar fi fost prelungite și majorate fără licitații publice. Prejudiciul estimat de procurori se ridică la peste cinci sute șaptezeci și opt de milioane de lei. În august două mii douăzeci și doi, Robert Negoiță și alți funcționari au fost trimiși în judecată. Procesul este în curs. două mii douăzeci și trei, dosarul blocului ilegal din zona centrală. În anul două mii douăzeci și trei, D N A a deschis un nou dosar de abuz în serviciu, acuzând aprobarea unor documente considerate nelegale pentru construirea unui imobil într-o zonă centrală a sectorului trei. Faptele investigate ar fi avut loc în perioada două mii cincisprezece până la două mii douăzeci și unu. Dosarul se află în faza de urmărire penală, iar Robert Negoiță are calitatea de suspect. două mii douăzeci și patru, licitația de douăzeci și șapte de milioane de euro. În februarie două mii douăzeci și patru, D N A a început o anchetă privind o licitație publică de aproximativ douăzeci și șapte de milioane de euro. Presa a relatat că firma câștigătoare ar fi avut legături cu fosta soție a lui Robert Negoiță și o activitate economică redusă în anii anteriori. În urma investigațiilor jurnalistice și a reacției publice, licitația a fost anulată. Ancheta penală este în desfășurare. două mii douăzeci și cinci. Drumuri și lucrări realizate peste conducte de gaz. În toamna anului două mii douăzeci și cinci, Recorder a publicat o investigație care arăta că mai multe străzi din sectorul trei ar fi fost asfaltate peste conducte de gaz fără respectarea normelor legale.
Cazul a generat controverse publice și verificări administrative. La momentul publicării acestui material, anchetele oficiale se află în curs. Concluzie: Robert Negoiță este unul dintre cei mai longevivi primari din București, dar și unul dintre cei mai frecvent investigați. Deși numele său apare în mai multe dosare penale și anchete, până în prezent nu există o condamnare definitivă împotriva sa. Toate procedurile se desfășoară sub autoritatea instanțelor și a organelor judiciare. Dosarul a fost închis definitiv.
İlginç bir kişilik, ilginç bir e, aile. E, yirmi beş Aralık bin dokuz yüz seksen dokuzda işte Çavuşesku ve karısı kurşuna dizilerek idam edildikten sonra e, bin dokuz yüz doksan e, Romanya'da kaos hakim, karmaşa hakim, e, bir rejim yıkılmış, bir diktatörlük yıkılmış, e, yerine gelinmiş, kimsede para yok, şey yok, e, paranın bir kıymeti yok, İnsanlar e, bankalara çuvalla parayı götürüyorlar ama bir değeri yok, e, aşırı bir enflasyon vesaire var. O günü yaşayanlar böyle anlatıyor. Yani e, özel sektör yok. E, nitekim e, Romanya'da firma kayıtları bin dokuz yüz doksan birde başlar yani. Demek ki bin, e, bin dokuz yüz doksanda da bu firma e, kuruluşlarını, kayıtlarını şey yapamamışlar. Yani oturmamış sistem, şey yapılmamış. Ve aradan geçen on yıl e, sonraya baktığımız zaman bu e, Türkçe şeye benziyor. E, Yunus ve Robert Negoiță kardeşler. Yunus ve Negoiță kardeşler. Ben iki bin beşte geldim Romanya'ya. Benim geldiğim e, zamanki bu kardeşlerin durumuna bakarsak bunlar Allah e, bunlara yürü ya kulum demiş. Bunlar da yürümüşler. Yani çok zeki olmalılar ki kısa zamanda yatak fabrikaları var, otelleri var, matbaaları var, e, var oğlu var. Otelde birden fazla otelleri var ve içlerinde de bir tanesi çok büyük. E, Ve yani o kadar e, varlıklar ki, o kadar variyetliler ki bedava günlük elli bin adet gazeteyi basıp dağıtıyorlar metro, metro istasyonlarında. Yani olaya e, isterseniz buradan başlayalım. Gazetenin ismi Ring. Yönetmenimiz ekrana getirebilirse seviniriz.
Ücretsiz haber, evet, bu büyüyebiliyorsa, büyüte, büyütebiliyorsak, yani o yıllarda e, Bükreş'te yaşayanlar e, bu gazeteyi hatırlayacaklardır. Yani metro ile yolculuk yapan herkes e, hatırlayacak. Hatta e, metronun dışında elden de e, dağıtılıyor e, bu gazete. Ücretsiz Haber Gazetesi iki bin sekiz yılında kuruldu ve e, Yunus ve Robert Negoita kardeşlere ait. Yunus ve Negoita kardeşlere ait. Ee, ama önde gelen e, şey e, Yunus Yunus Negoita gazetenin kuruluşunda ve finansmanında yer aldı. Gazete o dönemde Negoita ailesinin medya işletmesinin bir parçasıydı. Arka planda Negoita kardeşlerin yatırımlarını gayrimenkulden medya sektörüne genişlettikleri bir dönemde kuruldu. O dönemde bugün magazin gazetesi olan açık açık fotoğraflarıyla bir döneme damga vuran bu Türkiye'deki eski Tan gazetesine benzeyen Kankan diye de bir gazete vardı. O da bunların yayın grubundaymış. Tabloid gazeteydi. Gazete hem sosyal hem de araştırmacılık gerektiren konuları içeriyordu. yirmi bir Nisan iki bin sekizde Robert ve Yunus Negoita kardeşlere ait Comfort, Comfort Medya e, Vakfı tarafından piyasaya sürülmüştür. Gazete piyasaya sürüldüğü sırada elli bin tiraja sahipti. Yani ücretsiz dağıtıldığı için elli bin tiraja sahipti. on altı sayfalık tam renkli, sayfaların tamamı renkli, tabloid formatında basılıyordu ve yayın ekibi otuzdan fazla muhabir ve editörden oluşuyordu. Bükreş'te metro istasyonlarında ve el ilanları aracılığıyla e, dağıtılıyordu. Ne kadar süre devam etti biliyor musunuz? Ne kadar süre devam etti? iki bin on yedinin Temmuz'unda kapandı bu gazete. Yani tam dokuz yıl, dokuz yıl bu gazete on altı sayfalık günlük gazete metro istasyonlarında ve sokaklarda ücretsiz dağıtıldı. Nereden geldi bu değirmenin suyu? İşte Allah dedik ya, yürü ya kulum demişti Negoita kardeşlere. Bu Negoita kardeşlere e, gazete ve matbaasını e, yakından e, biliyorum. Çünkü bugün bunlara ait değil. Ama bu gazetenin basıldığı matbaada bizim gazetemiz halen o matbaada basılıyor.
Ve Negoiță kardeşlerin yakından, yani öteden beri söylerim ben. Biz gördüğümüzün tanığıyız. Bildiğimizin tanığıyız. Ve bu e, matbaa en son e, kapandığında, kapandığında milyonlarca lei devlete K D V borcuyla kapandı. Milyonlarca lei. Hiçbir şey olmadı. Evet. Bu dokuz yıl günde elli bin gazeteyi parasız yayınlayabilecek bir baba yiğit var mı? Neyi sağladı bu gazete? iki bin on iki yılında Robert Negoița'nın Robert Negoița'nın e, Bükreş üçüncü bölge belediye başkanı olmasını sağladı. Tanınırlığını sağladı ve iki bin on ikide e, belediye başkanı oldu. Belediye başkanı olduğunda da Bükreş e, üçüncü bölge önemli bir şey, e, sektör, önemli bir e, bölge. Belediye başkanı o gün bugündür de bu üçüncü bölgenin belediye başkanı idi daha düne kadar. Yani daha dün dediğim hakikaten dün. Hakikaten dün. Üzerinde duruyorum çünkü Robert Nege, e, Negoiță yirmi dokuz Mart bin dokuz yüz yetmiş ikide Prahova ili e, Manekuyu kasabası ya da beldesi. Oradan doğ, ora, ora doğumlu. Yani Çavuşeskular kurşuna dizildiğinde bu çiçeği burnunda bir delikanlıydı on sekiz on dokuz yaşında. Yani on yıllık gibi bir e, sürede, on beş yıllık gibi bir sürede iki bin beşte ben Romanya'ya geldim. Yani bu büyük otelleri beş yüz yataklı falan olduğu söyleniyordu o zaman. E, hatta o otelde e, gazetemizin bilmem kaçıncı yıl kutlamasını da o otelde yapmıştık. O, oradan da hatırlıyorum. İşte iki tane otel, üç tane otelleri vardı. Birinin adı e, Comfort'tu galiba. Üç otelleri var. Birisi beş yüz yataklı olmak üzere. Yatak fabrikaları var. E, bu matbaa makinaları e, var. O zaman milyonlarca baskı makinasının milyonlarca euro olduğu e, söyleniyordu.
Başlığımızla ilgili, bizimle ilgili tarafına e, gelirsek, gelirsek bu belediye başkanı özetlemiş olduk. Şey bu. Şimdi bu beyefendi sektör üç belediye başkanı. Burada burada okullar belediyelere bağlı. Yani okullar belediyelere bağlı. Ee, okulların masrafı da belediyeler tarafından şey yapılıyor, karşılanıyor ve bu belediyeler belediyelere bağlı. Ee, bu sektör üçteki okullarda, ilköğretim okullarında başarılı öğrencileri, başarılı öğrencilerini FETÖ iltisaklı okullara yönlendirmekle ilgili şikayetler zamanında kulağıma geldi ve yazdık da, yazdım da onu halen e, e, bir vatandaşımız da bunların şeyini kabul etmeyerek göndermemiş. Yani oradaki zeki çocukları, zeki çocukları işte aileye diyorlar ki ya işte özel okul, işte paralı şöyle iyi böyle iyi zaten özel okul, e, sen çocuğunu oraya gönderelim e, şey olarak, e, burslu olarak gibi bu FETÖ iltisaklı e, okullara yönlendirme faaliyetlerinin olduğunu da oradan biliyoruz. Bu bir. İkincisi bu e, Fethullahçı, Romanya'daki Fethullahçı yapıyla iltisaklı e, bütün e, kurumların yani okulların etkinliğine e, katıldı, fotoğraf verdi, e, başka e, şeylerle bulundu. Yani e, işte vakıflarla yine yine o FETÖ örgütüyle ilintili bizim FETÖ'nün İ A Ş kurumu dediğimiz e, vakıfla e, şeyleri e, gayet e, iyi. E, yani o FETÖ örgütünün İ A Ş'sini sağlayan e, şeyle, gruplarla yani ve bir şey bir gece saat on iki civarında e, ya da on iki bir civarında Roman, e, ben şoför aradı beni. İşte şoför ha bu Ring otelinin, otelin adı da Ring. Yani gazetenin adı Ring, otelin adı Ring. Şimdi sattı o oteli. Diğer otellerin satılıp satılmadığını bilmiyorum ama bu bahsi geçen o beş yüz yataklı denen otel e, denen diyorum çünkü gidip de ben orada saymadım. Ama büyük devasa bir otel. Onu herkes biliyor zaten. Bükreş Araba Pazarı'nın yanındaki yer. Halen de o otel çalışıyor. Ama bunların değil, sattılar. Ee, burada dedi beş otobüs, Türkiye plakalı beş otobüs var. Yarın da FETÖ Festivali var.
Bunların da gücünün zirvede olduğu dönem. Ve bunlar otobüslerle sadece Romanya'da şey toplamıyorlar. Başlangıçta öyle yapıyorlardı. Yani diğer Balkan ülkelerindeki Bosna'da, Makedonya'da, Kosova'da, orada burada nerede okulları varsa o oradaki okullarda işte öğretmenleri, seçkin öğrencileri falan toplayıp getirip burada festivallerde kullanıyorlardı. Bunu şeye kadar yaptılar. Beş tane otobüs Ring Oteli'nin bahçesinde. Kırkar kişilik olsa otobüsler iki yüz kişi. Festival üç gün sürse, üç gece sürse, dört gece sürse, abi biz art niyetliyiz ya. Otelin sahibi kim? O sıralar bu beyefendi. Robert Negoiță. Öyle tahmin ediyorum. Robert Negoiță e, yani günde elli bin gazeteyi e, basıp ücretsiz dağıttığına göre e, bu FETÖ'cülere babasının hayrına yatırmıştır yani onların beş otobüs dolusu e, şeylerini, e, adamlarını, misafirlerini. Yani o kadarcık hayırseverliği yapmıştır. Mı diyelim, yoksa ikincisini söylemeyelim. Onu da e, izleyicilerimiz e, şey yapsın, e, çıkartsın. Ve halen onlar e, Sektör üç Belediyesi onları desteklemeye devam ediyor. Desteklemeye devam ediyor. Fethullah'la e, iltisaklı, ilişkili e, şeyleri, kurumları desteklemeye devam ediyor. Ama dün e, olup bitene bakıldığı zaman, yani yüz altmış, Romanya gibi bir ülkede yüz altmış milyon euro kefalet ne demek? Demek ki çok e, ciddi şeylerle e, karşı karşıya. Yani bu e, hakkında dava açılması onun suçlu olduğu anlamına gelmez. Bunu da e, peşinden e, söyleyelim. E, umarız e, adalet her neyse her neyse e, şeyini bulur, e, yerini bulur e, diyerek e, bu konuyu tamamlayalım.